Bir konukla tekrar sizlerleyiz. Bugün DYM Eğitim Danışmanlık Kurucusu, Yönetici Danışmanı NEVZAT ŞAKIM bizlerle beraber. Bakalım kendisi bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracak. Merhaba Nevzat Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadınız, geldiniz.
Rica ederim.
Nevzat Bey, öncelikle kısaca sizi tanımak ve tanıtmak isteriz. Tanıyabilir miyiz?
Peki efendim. Ben eğitim olarak makine mühendisliği eğitimi yaptım. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Almanya Aachen'da. Klasik her mühendisin yaptığı gibi 5-6 yıl süreyle üretim, üretim planlama, verimlilik, iş süreçleri gibi konuları öğrendiğim zamanda, uyguladığım zamanlarda 1994 ülkemizde kriz yılıyla bir dönüm noktası oldu. Çalıştığım çok uluslu firma beni yurt dışında Almanya'ya farklı ülkelerden 14 arkadaşı davet ederek sizler çok tekniksiniz, iş süreçlerine hakimsiniz ancak insanı analiz edemiyorsunuz. İnsanın psikolojik yapısını, fizyolojik ihtiyaçlarını, takım ruhu, kurum kültürüne yakınlığını hiç düşünmediniz. Bunu da üstelik batılı gözle bakan birileri bize anlatmaya çalıştı. O zaman benim için şöyle bir dönüm noktası oldu. Bugün sizlerle detayını paylaşacağım. Farklı disiplinlerde yönetim danışmanlığına ilk başlamış olduk. İnsan kaynakları ve organizasyonu gelişimi bize öğrettiler. Yani sahip olduğumuz ekip sizi ne kadar daha ileriye taşır? Bunun kritik noktaları nelerdir ki ilerleyen zamanda farklı disiplinlerini sizlerle paylaşacağım. Ben bir yönetim danışmanıyım. Mühendisliğim 28 yıl geride kaldı. Daha çok işletmecilerin, endüstri psikologlarının, hatta endüstri mühendislerinin alanına giren bir mesleki geçmişim oldu bugüne kadar.
Çok güzel, harikasınız Nevzat Bey.
Teşekkür
Fakat çok uzun bir yolculuk kariyer geçmişiniz değil mi? Hem mühendislik hem eğitim, farklı farklı alanlarda hem yurt dışı uzun yıllardır gerçekten çok emek vermişsiniz mesleğinize.
ederim. Evet efendim. 62 yıllık ömürde 33-34 yılı profesyonel yaşantımızda söylediğim gibi çok uluslu bir firmadan karşımıza farklı şanslar çıkardı. Biraz şansımız oldu, biraz da kendimize uğraştığımızda yönetim danışmanlığı ya da yönetim ve organizasyona yönelik projeler üretme şansımız oldu. Bunu da bir şans olarak görüyorum, düşünüyorum.
Peki DYM Eğitim Danışmanlık kaç yıldır hizmet veriyor Nevzat Bey?
23 yıldır. Yani kendim de başında olduğum için genelde kendimi tanıtırken işte ben 62 yaşındayım. Son 23 yılımı bu konuya verdim diye anlatıyorum. Tecrübe her şey demek değildir ama çok şey ifade eder. O yüzden 23 yıllık bir firmamız var. Benim gibi proje yöneticisi arkadaşlarımız var. Genç kuşak arkadaşlarımız var. 23 yıldır yönetim ve organizasyon, daha doğrusu organizasyonel konularda stratejiler hazırlayarak ve uygulayarak geçiriyoruz zamanımızı.
Mesleğimi severek ve aşkla yapıyorum diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben her zaman bunu söylüyorum Nevzat Bey.
Kesinlikle.
Üniversiteli gençlerimiz hangi alanda eğitim almak, okumak istiyorlarsa, hangi mesleği yapmak istiyorlarsa onu yapsınlar. Bireylerin, ebeveynlerin ısrarla kendi istedikleri bölümler oluyor.
Yani,
Mesela şu bölümü okuyun, şu üniversiteye gidin gibi dayatmaları oluyor. Bunu çok doğru bulmuyorum aslında. Çünkü o üniversiteyi okusalar da o severek o işi, mesleği yapmayacaklar ve her gün sabah ayakları geri geri gidecek işe giderken ya da yapmayacaklar, yine kendi istedikleri alana yönelecekler ve bu onlar için de tabii ki zaman kaybı olacak diye düşünüyorum her zaman.
kesinlikle. Kesinlikle haklısınız. Uzun yıllardan beri yapılan, insanları motive eden, işte genelde son 10 üzerine durulur. İlk 10'un içerisinde ve yukarılarda yer alan işin ilgi çekiciliği ve kişilik yapısına uyum hep yukarılarda yer alır. İlk üçün içerisindedir. Dolayısıyla ilgisini çeken, kendisini iyi hissettiği ki bugün insan kaynakları ve organizasyonel gelişimi kısmen ben de değineceğim ilerleyen zamanda, kesinlikle gençlerimizin bir konuda mesleki anlamda kendisini yetiştirmek isteyen insanların o işle biraz özelliklerinin de benzeşmesi ve sevmesi de gerekir kesinlikle. Hani çok konuşuluyor ama insanları motive eden faktörlerin içerisinde bu zaten görülüyor. Yani ilk üçün arasında genelde 10 zaten seçilmiştir. Onun içindeki ilk üçte işin ilgi çekiciliği ve kişilik yapısına uyum hep vardır. Bunu hep görüyoruz meslek hayatta da. Kesin haklısınız.
Evet. Peki ben sorularıma geçmek istiyorum Nevzat Bey.
Lütfen efendim.
Lütfen. Geçelim o halde. İnsan kaynakları ve organizasyonel gelişim ne şekilde olur?
Şimdi şöyle söyleyeyim. En yalın haliyle insan kaynakları dediğimizde iş akış süreçleri vardır. Bir sigorta firmasında, bir üretim şirketinde, bir yayın kuruluşunda iş akış süreçlerine uygun organizasyon oluşturabilmek. Şöyle ki iş süreçlerine hakim olmak yetmiyor. Hakimsiniz. Ben de bunu yapmayı taahhüt eden işte 30'lu 35'li yaşlarda birisiyim. Fakat benim ekip içindeki uyumumu, o işe yetkinliğimi belirlemek lazım. Yani ilk bu gözle bakmak lazım. Yani insan kaynaklarının içerisinde alt disiplinler var. Ancak operasyonel beceri oranında organizasyonel beceri gerekiyor. Bunun üzerine şöyle ben durmak istiyorum. Bir yerdeki süreci çok iyi bilmek, teknik anlamda çok iyi bilmek, hizmet sektöründeyseniz o hizmeti çok iyi tanımlamak güzel bir şey. Ancak o işi yapmak üzere kurduğunuz organizasyon yapısı, kişilerin kendi arasında uyumu, kişinin tek başına kendisini fizyolojik, psikolojik anlamda o işe uygun hissetmesi. Bakınız insanlar değerlendirilirken genellikle mekanik davranıldığı düşünülüyor. Hayır efendim, organizasyonel beceri farklıdır, operasyonel iş akış süreçleri farklıdır. Bunları birbiriyle örtüştürdüğünüzde İlla ki kişisel kalifikasyonu çok yüksek tutmanız da gerekmiyor. İhtiyaç duyduğunuz yapıyı oluşturmanız lazım. Yani insan kaynaklarının ilk başlangıç noktası elinizdeki ekiple sizin tanımlamış olduğunuz süreçlere uygun insanları yerleştirmek. Bunların da koordinasyonunu sağlamak. Bir konuyu atlamamak için konsantre olmuşken söylemek isterim. 20 yıldır takım ruhu kurum kültüründen bahsedilir. Çok güzel bir şey. Tamam. Sinerji güzel. Ancak bazı insanlar der ki ben genel ortalamayla anılmak istemiyorum. Bunu da dışlamamanız lazım. Ekip içinde yer almak istemiyorum ama bu kurum adına tek başına genel ortalamanın üzerindeyim. Dolayısıyla insan kaynakları dediğimizde bir organizasyonu kurmak, birbiriyle iletişimi tanımlamak ama tek başına ferdi olarak başarılı olan insanları da unutmamak, ekibe uymuyor deyip onun uzmanlığını da göz ardı etmemek gerekir. Dolayısıyla insan kaynakları gerçeğin endüstri psikologlarının, işletmecilerin çok üzerinde durması gereken, insanı analiz ederek bir yere gelinmesi gereken bir konu.
Günümüzde de çok önemli artık insan kaynakları bayağı bir gelişmiş durumda ve bu alanda meslekler farklı farklı eğitimlerle tabii ki gençlerimiz de bu alana yönelebiliyorlar.
Kesinlikle.
Bu da çok güzel.
Kesinlikle.
Diğer soruma geçmek istiyorum.
Lütfen.
Stratejik planlama ve hedeflerle yönetim nasıl olur Nevzat Bey?
Şimdi Elvan Hanım şöyle, biraz aşağıdan başlayarak stratejiyi açıklamak istiyorum. Stratejide ben 20 yıldır neredeyse stratejik planlamanın içerisindeyim. Yanlış gördüğüm ya da eksik gördüğüm konular oldu. Bunu sıklıkla söylediğimi belirtmek isterim öncelikle. Küçücük bir kuruluşa bakıyorsunuz, stratejik yol haritası çok iddialı. Tamam, güzel. Hakikaten insan heyecanlanıyor. Uygulamaya bakıyorsunuz, yok. Bunu biraz ayaklar yere basar hale ben getirmek istiyorum. Bakınız, bir iş yapmanın tekniği vardır. Teknik. Tıp tekniğidir ya da mühendisliktir ya da sigorta tekniğidir ya da yayın tekniğidir. Onun biraz daha yukarıya gittiğinizde kişisel taktikler gündeme gelir. İş yapma becerisi. Sizin ya da ekibinizin taktiği. Biraz daha büyüdüğümüzde, yukarıya gittiğimizde çalışma metotları gelir. Sonra politika gelir. 5. sırada strateji gelir. Stratejiyi hani çok uluslu firmada yurt dışına bizi çağırıp insanı yönetmeyi, stratejik planlamayı, organizasyonun geleceğini kurmayı anlattıktan denilmişti ki stratejiye gelmeden önce diğerlerine yol alınsın. Aynı konuyu ben 20 yıldır işliyorum. Maalesef çok iddialı, çok güzel doktora tezi, yüksek lisans tezi olacak seviyede stratejik yol haritası yazılmış ama daha önce saydığım dörtte yol alınmadan hakikaten zor. Bir bunu söylemek isterim stratejik planlama ile ilgili. Bununla birlikte bakınız, Stratejide şöyle bir cesaret de gerekiyor. İçinde tam cümleyi kuruyorum. Çok spesifik olmak zorunda. Denenmemişlerin payı %0 olan hiçbir şey stratejik değildir. Eğer siz bağlı bulunduğunuz yayın kuruluşuna ya da yönettiğiniz firmaya başka bir firmayı benchmark edip kıyaslayarak bir örneği almışsanız bu strateji olmaz. Buna politika deyin, taktik deyin, teknik deyin önceki saydıklarımdan ya da iş yapma becerisi deyin ama bu strateji değildir. Adı konulmuştur. İçinde muhakkak denenmemiş, daha önce kimsenin bilmediği ya da bilip yapmaya cesaret edemediği bir şeyin olması lazım. Dolayısıyla stratejik planlama dediğimizde gerçekten cesaret ister, gerçekten denenmemişlerin payı olması lazım. Bir de sizi başarıya ulaştırması lazım. Sizin stratejiniz size karşı strateji yoksa başarıya götürür. Yani bu benim stratejim deyip yarı yolda kalmışsanız, istediğiniz hedefi tutturamamışsanız bu strateji olmuyor. Dolayısıyla stratejiyi kurgularken kurumların ya da küçük organizasyonların tekniğine, taktiğine, politikasına, metoduna bakmak lazım. Dolayısıyla stratejik planlama geleceğin planlanmasıdır. Kısa, orta, uzun vadeli planlardır. Ben desem ki Elvan Hanım bu yayın kuruluşu 5 yıl sonra nerede olacak siz bilmiyorum diyebilirsiniz. Ama biraz önce tanıştığım kuruluşun sahibi bunu deme lüksüne sahip değil. 5 yıl sonrayı kurgulamalı. 3 yıl sonrayı kurgulamalı. Ne kadar büyüyecek ya da belki de bu ölçekte gidecektir. Dolayısıyla stratejik planlamada hani stratejiyi çok iyi konumlamak lazım. Kısa, orta, uzun vadeli stratejiler olması lazım. Strateji hakikaten bir cesaret işidir. Gerçekten bir cesaret işidir. Denenmemişleri denemedir. Muhakkak size fark yarattırır. Yarattırmıyorsa zaten strateji diye adını koyduğunuzun strateji olmadığını 3 ay, 5 ay, 1 yıl sonra siz, biz hepimiz görüyoruz efendim. Stratejik planlama, hani 20 yıldır üzerinde çalışıyorum. Birçok firmanın stratejik yol haritasına bakıyorum. Kamu kuruluşları dahil olmak üzere çok güzel stratejik yol haritaları görüyorum. Uygulamada aynı başarıyı göremiyorum diyorum ve üzülerek bunu söylemek istiyorum. Önemli bir konu.
Yani bu gerçekten planlama hem okullarda olsun hem iş yerlerinde olsun geleceğe yönelik olduğu için çok çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
Bir stratejiye bağlı planlar üzerine hedefler kurmak.
Kesinlikle. Kesinlikle iyi söylediniz. Zaten stratejik planlama ve hedeflerle yönetim dediğimizde muhakkak kişinin, departmanın, şirketin hedefleri olmalı. Hedeflerinin ayakları yere basıyor olması lazım. Siz bu kanal için 3 yıl sonra işte 700 kişilik özel kanallarla rekabet edecek bir kuruluş dediğinizde bir soru bekliyor sizi. Hangi strateji, hangi politikalarla, nasıl bir kaynak yönetimiyle, insan kaynağıyla, finansal kaynakla, teknik kaynakla bunu Elvan Hanım yapacaksınız diye soru sorulacağı için sizin stratejileriniz, onun bir altındaki amaçların, hedeflerin iyi kurgulanması lazım. Onun için konu zaten stratejik planlama ve hedeflerle yönetim efendim.
Geleceğimiz için bu çok önemli diyoruz o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, diğer sorum da şöyle, kalite yönetim sistemleri nasıl gelişir?
Evet efendim. Şöyle söyleyeyim, ben biraz şans eseri hani Ticari isimden bahsetmeyeceğim. Türkiye'nin ilk belgesini alan bir kuruluşta işe başladım. Yani Türkiye'de 0001 nolu belgeyi benim kuruluşum aldı. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Tesadüfen orada bulundum. Şunu söylemek istiyorum. Yönetim sistemleri, kalite yönetim sistemleri çok garip bir tanımlama var. Almazsanız eksi, alırsanız artı değil. Almazsanız şöyle eksi herkeste var. İlerleyen işte 30 küsur yılda, 1990'lı yılların başından itibaren artık yönetim sistemlerinde hedeflerin, prosedürlerin, talimatların, el kitaplarının, hataların son 2015'ten itibaren de risklerin ve fırsatların öngördüğü bir sistem. Ancak 10 basamaklı merdivenin 1,5 basamağını kapsıyor. Yani bir üzerinden 140 ya da 150 puanlık bir değere sahip. Tam anlamıyla uygulanırsa. Ama bir kere daha söylüyorum. Uyguladığınızda size kimse sizin şirketinizin hanesine artı yazmıyor. Uygulamadığınızda eksi olan sizi eksiden sıfır konumuna getiren bir şey. Dolayısıyla yönetim sistemlerinde bunun kapsamında neler var derseniz yaptığınız işlerle ilgili prosedürler, talimatlar, el kitapları, hani 20 yıldır telaffuz ettiğim bir kelime var, hala konuşuyoruz. İnsandan bağımsızlık ve yazdığını yap, yaptığını yaz. Yapmış olduğunuz bir işin bir talimatının, bir yönergesinin bir yere dayanıp dayanmadığını. Dolayısıyla bunu artık 35-40 kişilik firmalardan da 4000 kişilik firmaların da hepsi uyguluyor. Ama bu da çok teknik olarak girmeyeyim oraya, alt kırılımlara ayrılıyor. Örneğin siz lojistik sektöründeyseniz ISO 28001, ISO 9001 temel yönetim sistemleri veya bilgi güvenliği düşünüyorsanız ISO 27001 gibi uluslararası normlarda şirketinizi yönlendirmenizdir. Son cümlem olarak da gönüllülük ilkesine dayanan bir çalışmadır. Kimse size yasal olarak bunu alın deyip diretmeyecektir. Ama siz kurumunuz için zaten stratejide de olmazsa olmaz 4 stratejiden bir tanesi olduğu için yönetim sistemleri uygulayacaksınız. Böyle bir sistemdir kalite yönetim sistemleri.
Çok güzel, harikasınız hocam.
Teşekkürler.
Kurumsal anayasa ve aile anayasası olarak iki ayrı konudan bahsetmek istiyorum. Önce kurumsal anayasayı dinleyebilir miyiz sizden?
Peki efendim. Şimdi aile anayasası ile kurumsal anayasayı bir anlamda kurumun, kuruluşun icra kurulundan yönetim kuruluna kadar gitmiyor. İcra kurulundan aşağılarda şirketin yönetiminde uygulanması gereken prensipleri. İç içe anlatmakta şöyle fayda var. Ben örneğin böyle bir ziyarette bir arkadaşım diyor ki işte kızım Boğaziçi'nde okumuş. İngiltere'de master yapmış. Ertesi gün kartvizitine, hakikaten ertesi gün kartvizitine bakıyorsunuz. Başkan yardımcısı. Yani diyorum ki kızınızı büyük bir baskının altına alıyorsunuz. Aile bireylerinin eğitiminin bir adını koymak lazım. Belki bir yıl, 6 ay, 3 yıl hiç önemli değil. Başka bir kurumda iş yapmasına fayda var.
Eğitimi çok iyi. Aile bireylerinin, oğlunun, kızının, gelininin, damadının ancak bunun bir eğitim sürecinden geçtikten sonra kuruluşta görev alması daha faydalı olacaktır. Onun için aile anayasasıyla kurumsal anayasayı birlikte işlerken aile bireylerinin görev ayrımlarına. Elvan Hanım, bu şeyden ibaret değil. Sadece aile bireylerinin yeni genç kuşağın eğitimi değil. Tabii ki baba, oğul ya da iki kardeşin görev alanlarının keskin çizgiyle kesilmesiyle başlamaktadır. Ama işi biraz daha büyüttüğünüzde bir tanesi gidiyor bir yere kefil oluyor. Kardeşinin haberi yok. Şirket ortağı o birisine kefil olmaktan dolayı şirkete zarar görüyor. O zaman diyoruz ki bir aile anayasası oluşturalım. Bu kurumsal kimlikte çalışan firmadan ki el kitabı, kişilerin görevleri, hedeflerin içerisine barındırsın. Bir önce bahsettiğim stratejiler de içerisinde olsun. Artık aile şirketinden kurumsal şirkete sizin geçiyor olmanız lazım. Burada bir cümleyi kullanmak istiyorum. Şöyle, rahatsız olduğum bir konu benim de, hani bilimsel anlamda rahatsız olduğum. Birçok arkadaşım diyor ki ya Nevzatçığım diyor, ben bir şey yapmak istiyorum. Bana kurumsal kimlik gereği bunu yapamayacağım söyleniyor. Yani aile anayasası oluşturmak ya da kurumsal anayasa oluşturmak kişisel becerinin önünde bir engel değil. Benim, siz firma kurucusuysanız sizin işinizi, sizin kardeşinize ya da aile bireylerinden birine vermenin bir yolu var. Onun da en az sizin kadar yetkin olması lazım. Başka türlü Elvan Hanım artık o göreve kardeşinizi tanımadık diye bu görevi o işi sizden aldığımızda bizim firmamız zarar görür. Yani sanki aile anayasası veya kurumsal anayasa oluşturulduğunda kişisel uzmanlıklar o ana kadarki esnaf, tüccar kültürü bitiyor, bitmiyor. Bunun içinde olması lazım. Dolayısıyla kurumları aile şirketlerinden alıp kurumsal şirket haline getirmek için bir anayasa oluşturmak, o anayasa çerçevesinde gerekli zamanlarda gerekli rötuşları yapıp orada ne yazıyorsa onu uygulamak lazım. İster kardeşiniz olur, aileye sonradan katılmış olan gelin olur, damat olur veya aile kurucu baba olur vesaire. Böyle bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Yani aile şirketlerinden bizi kurumsal yapıya aile bireyleri başta olmak üzere kavuşturmak için nasıl destek olursunuz denildiğinde bu tür çalışmaları ortaya koyuyoruz efendim.
Evet, biraz da üzerlerinde baskı mı oluşuyor diyorsunuz aileler tarafından, ebeveynler tarafından?
Kesinlikle baskı da oluşuyor ya da bir yöntem olmuyor Elvan Hanım. Yani iki kardeş birisinin söylediğini diğeri tersini uygulamaya geçince çalışan insanlar, profesyonel ekip ne yapacağını karıştırıyor. Diyor ki ya Ahmet Bey'in söylediğini Zeynep Hanım olmayacak, böyle olacak diyor. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. O zaman Ahmet Bey ile Zeynep Hanım arasında bir görev ayrımı yapıp Hani dışarıda birine kefil olmasındaki ya da şirket hisselerini devrederken bile ne yapmaları gerektiğini dair bir anayasanın içerisine yazıp diyoruz ki bakın hisse devrinin bile adını koyduk. Şirket içerisinde görev alanlarınızın arasına çizgiler koyduk. İnsan yetiştirme ile ilgili, aile bireylerinin girmesiyle ilgili konuları tanımladık. Bu çerçevede kalalım. Üstelik de bunun altına imza attınız. Lütfen bunu kendiniz deliyor olmayınız diye aile anayasasına, kurumsal anayasa, kurumsal kimliğe ve kurumsallaşmaya doğru götürüyoruz efendim.
Peki. Bu konu hakkında da güzel detaylı bir bilgi edinmiş olduk hocam.
Çok teşekkürler.
Kriz yönetimi ve risk yönetimi nedir, nasıl olur ve ikisi arasındaki farkları dinleyebilir miyiz sizden?
Kesinlikle efendim. Ben isterseniz öncelikle kriz yönetimini biraz anlatmak istiyorum. Şöyle, normal zamanlarda iyi yöneticileriniz var, iyi uzmanlarınız var, işini iyi yapan sorumlular var. Çok iyi bir yöneticidir, çok iyi bir sorumludur, tekniktir ya da ticari pozisyonda çalışıyordur ya da satış pazarlamadadır. Ancak kriz anında, baskın ortamlarda aynı beceriyi gösteremeyebilir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Firmanızın normal şartlardaki bir üst düzey yöneticisi krizde de en üst düzey yönetici olmak durumunda değil. Örneğin ben normal şartlarda çok iyi çalışıyorumdur. Oynayan takımda iyiyimdir. Becerikli, planlı çalışıyorumdur. Ancak bir stres ortamında, bir kriz ortamında basiretli davranamıyorumdur. Kriz yönetiminin içerisinde biraz durumsal liderlik gerekiyor. Yani aktif olmaktan çok proaktif olmak gerekiyor. Ben neyle karşılaşırsam nasıl savunacağım gibi konulara girilmesi lazım. Bunu özellikle ben altını çiziyorum. Normal şartlardaki çok iyi bildiğiniz üst düzey bir yönetici kriz zamanında devre dışı kalabilir. Belki aşağıdan bir uzman o anda problemi daha çözer. Bunu söylemek istiyorum. Öncelikle bir de Elvan Hanım, bir çok uluslu firma, bir Alman şirketinde çalışırken, yani danışmanlık firmasında, çok fazla şirketlere destek olan firmada krizi yanlış algıladığımızı gördüm. En azından derli toplu çalışmanın içerisinde bunu gördüm. Nasıl derseniz, biz krizi daha çok ekonomik kriz ya da politik anlamda veya ülkede olan çok ciddi krizleri hep dikkat alıyoruz. Orada bana resmen şunu gösterdiler. Ya sizde sarı alarm, turuncu alarm, kırmızı alarm nedir? Biz hep kırmızı alarmı konuşuyoruz. Hep şirketin çok büyük sendelemesini konuşuyoruz. Çok basit olması için söylüyorum. Örneğin sizin bir A grubu müşteriniz, iyi ödeme yapan bir müşteriniz 2 ay üst üste ödeme yapamayınca personel ücretlerinizde ya da bir takım satın almalarda gecikme olacağı için bu örneğin bir kriz başlangıcı. Bunun adına sarı alarm demek lazım. Hani o Alman danışmanlık firmasının projesini ben başka bir projeden dolayı gördüğümde çok beğendim. Dedim ki ya biz krizi hep kırmızı alarma gelindiğinde, hep büyük problemler geldiğinde düşündük. Oysa Bizim bir müşterimizin A grubu müşterinin ödeme yapmaması veya size bir yazı göndererek işte 2023 Mayıs'ından itibaren sizlerle çalışmıyoruz diyecek olması ve sizde büyük bir gelir kaybının olması, bu da bir krizdir. Dolayısıyla krizi hep böyle çok ciddi, içinden çıkılamaz, şirketin büyük yaralar aldığı anlamda değil, bir kere kriz yönetimini hani kademelendirmek lazım. Nasıl ki hedeflerde kısa, orta, uzun vadeli hedef varsa sarı alarm dediğimiz, turuncu dediğimiz, üst üste iki sarı alarm olmaz durumda turuncuya çevrilmesi veya kırmızı alarmda her şeyin kesilmesini iyi planlamak lazım. Çok hoşuma giden bir şey söylemek istiyorum. Kriz yönetiminde çok başarılıyız bizim firmamız derseniz eğer Elvan Hanım, size denilecektir ki, ikinci konuya girmiş oluyorum böylelikle. Siz bunu risk olarak neden öngörmediniz? Yani iyi bir kriz yönetimi çok övünülecek bir şey değil. Tamam, içine düştüğümüzde iyi bir beceri sergileyelim. Güzel. Hakikaten kriz yönetiminde önceden planlanmış, proaktif bazı davranışlar, önceden edindiğimiz bu çok güzel. Ama bunu iyi yönettiğinizde soru size de bana da şirket yönetiminde şöyle gelir. Ya sizin risk işleme planınız yok muydu? Bu krizi öngöremez miydiniz? Ben örneğin 94 krizini gördüm. 97 Asya krizini gördüm. 2001 krizinden çok etkilendik. Ama pandemi krizini hiç bilmiyorduk. 94, 97 ve 2001 krizleri beni belli konularda dinamik hale getirdi. Ancak pandemi ilk defa yaşadık. Benim kuşağımda ya benden önceki kuşakta ya da sizin kuşağınızda ilk defa gördüğü bir olay. Dolayısıyla orada çok proaktif olamazsınız. Ancak ekonomik bir krizde kırmızı alarma gelinceye kadar şirketinizde, kurumunuzda alarm verip önlem alınmasına fayda var. Ancak bir kere daha söylüyorum, çok iyi bir risk işleme planınız varsa, onu da biraz ayaklar yere bassın. Çok güvendiğiniz bir elemanınız var, çekti gitti. O güne kadar çok güveniyordunuz. Diyordunuz ki Nevzat Bey benim sağ kolum. İşlerimin %80'ini bölüyor. Ama çekip gideceğini hesaplamanız gerekir. İnsan kaynaklarının riskidir bu. Veya içinizde yetiştirdiğiniz bir arkadaşınız rakip oldu, karşıdan bir firma kurdu. Sizin firmanızla rekabet eder duruma geldi. Bunları düşünmek lazım. Bazı stratejik bilgilerin dışarı gitmesi söz konusu. Özetle kriz yönetimiyle risk yönetimi kardeş gibi. Tamam, kriz yönetiminde çok basiretli davranmak lazım. Kriz yöneticileri farklı seçmek gerekir. Proaktif, muhakkak olmak gerekir. Ancak çok iyi bir risk yönetiminiz varsa çok krize düşmezsiniz. Çok çok seyrek, örneğin pandemi gibi çok beklenmeyen krizlere bulunursunuz ama içinde bulunursunuz ancak kolay kolay şeyin içerisine düşmezsiniz diye düşünüyorum ben efendim. Yani çalışmalarımızı da kriz yönetiminde çok detaylı çalışmaktansa risk yönetimini, risk işlememizi, risk analizimizi iyi yapalım ki proaktif bazı şeylerle Krizi önceden savuşturmamız gerekir diye çalışmalarımız oluyor.
Peki. Nevzat Bey, programımız ve sohbetimiz çok keyifliydi. Gerçekten çok değerli bilgiler edindik ve aktardık ekran başındaki izleyicilerimize. Teklifimizi kırmadığınız, geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim efendim.
Minnettarız hocam.
Estağfurullah. Ben size teşekkür ederim.
İnşallah ikinci bir program için de tekrar sizi yayına almak isterim.
İnşallah ben de memnun olurum efendim. Ben de çok teşekkür ederim sizin beni davet ettiğiniz için. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenlerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün DYM Eğitim Danışmanlık Kurucusu, Yönetim Danışmanı Sayın Nevzat Şakım bizlerleydi. Sizlere de teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.